Ümit Şimşek'in yazısı burada. Kur'an'ın lafzının Hazreti Peygamber'e ait olduğuna inandığını açıklıyor Öztürk. Bu açıklamaları Kuramer'in Cihat konulu sempozyumunda sunduğu Cihat Ayetleri Tefsir Birikimine, İslam Geleneğine ve Günümüze Yansımaları tebliğinde ve bu tebliğ müzakeresi sırasındaki cevaplarında yer alıyor. Burada ne diyor? Profesör Doktor Mustafa Öztürk, Kur'an'ın lafzının Allah'a ait olamayacağına dair inancını şu sözlerle dile getiriyor. Kur'an'ın hem lafız hem mana itibariyle inzal edildiğini kabul etmek, cihat ve kıtal meselesinde kullanılan politik dilin bizzat Allah'a ait olduğunu söylemeyi gerektirir. Politik dilmiş yani Kur'an'daki o dil. Vahyin salt mana ve mefhum olarak inzal edildiğini kabul etmek ise söz konusu dilin Hazreti Peygamber tarafından formüle edildiğini, dolayısıyla Allah katından genel muhteva ve perspektif olarak aldığı vahyin ışığında konjonktürel gelişmelerle ilgili yol haritasını kendisinin belirlediğini söylemek gerekir ki bu ikinci ihtimal daha makul görülmektedir. Aksi takdirde Allah'ın ahlakiliği meselesi gündeme gelir. Yani bu şu anki bir tartışma değil. Mealciler içerisinde Kur'an'ın metininin Allah'a mı yoksa peygambere mi ait olduğu veya Cebrail'e mi artık ait olduğu tartışılmış. Bu yazısında mesela Süleyman Ateş, Kur'an Allah'ın vahyi, meleğin sözüdür. İşte Kur'an mana itibariyle Allah'ın kelamı fakat söz kalıpları itibariyle meleğin kavlidir. O değerli bir elçinin sözüdür. Bu bakımdan ilahi manaları insan konuşma kalıplarına dökerek veren melek elçi Kur'an'ı Arap edebiyat üslubuna göre vermiştir diyor mesela. Burada da böyle savunuyor. Devam edersek Profesör Doktor Mustafa Öztürk tebliğinin müzakeresi sırasında verdiği bu cevapta bu görüşünü daha da ayrıntılandırıyor ve Kur'an'ın farklı ayetleri arasındaki uçurumların ancak bu lafızları Hazreti Peygamber'in üzerine atmakla az çok anlaşılır hale gelebileceğini söylüyor. Kanaatimce vahiy, tevhid, adalet, meat gibi temel kavramlar olarak nazil olmuş ve bu genel mücmel kavramsal içerik Hazreti Peygamber'in zihninde detaylı hale gelmiştir. Hazreti Peygamber temel inanç ve ahlak ilkeleri uyarınca toplumu dönüştürme hedefini tutturmak üzere o günkü sosyoloji içerisinde durum bağlamına uygun bir takım tikel stratejiler ve taktikler belirleyip imkanlar el verdiği ölçüde bunları tatbik etmiştir. Bu zaviyeden baktığınızda Kur'an'ın ötekilerle ilişkisinde niçin çok esnek, değişken ve aynı zamanda politik bir dil ve üslup kullandığını anlamak mümkün olabilir. Daha açıkçası Kur'an'ın Mekke döneminde ehli kitap, özellikle de Yahudiler hakkında olumlu bir dil kullanmasına rağmen Tevbe suresi yirmi dokuzuncu ayette aynı zümrenin Allahsızlar diye nitelendirmesi arasındaki uçurum az çok anlaşılır hale gelir. Kur'an'daki bu keskin üslup ve tikel hüküm değişikliklerinin tek tek ve lafzen Allah tarafından belirlendiği kanaatinde değilim. Çünkü Allah'ın bu denli güncel ve politik bir sürecin içinde bizzat müdahil olduğuna kani değilim. Allah'ın bizzat savaşa katıldığı izlenimi veren ayetlerin Hazreti Peygamber'in zihnindeki genel ve külli vahiyden istinbat edilmiş tikel referanslar olduğu kanaatindeyim. Ünlü ilahiyatçı bu sözlerin biraz ilerisinde de Kur'an'a uzaktan bakılınca sorun görülmediğini ama yakından incelendiğinde işin içinden çıkılmadığını söylüyor. Görüyor musun? Sorunlu bir kitap oldu şimdi karşımızda Kur'an-ı Kerim. Yani sorun demek hadislere değilmiş. O kapıdan giren Kur'an-ı Kerim'i de muhafaza edemiyor. Bu mealcilerin yaşadığı bir süreç, bunun örneklerini gördük, görmeye devam ediyoruz. Bundan sonra da aynı şekil devam edecek bu. Önermesel vahiyler ve tikel hükümlerin Hazreti Peygamber'in zihninde genel tümel vahiyden çıkarımlar yoluyla billurlaştığını düşünürsek o zaman Kur'an'ın stratejik ve politik dilini izah etmek az çok mümkün oluyor. Yani bir konjektür var. Peygamber buradan bu vahiy konjektüründen o anın, o zamanın ve yaşadığı toplumun içinde bulunduğu siyasal ortamın, sosyolojinin gereksinimlerini de nazar itibarı alarak bir şeyler çıkarmış ve bu Allah'tan geldi diye de sahabilere tebliğ etmiş. Benim anladığım bu buradan. Lakin Kur'an'daki her bir ifadenin hem lafız hem mana olarak bizzat Allah tarafından dikte edildiğini kabullenmek söz konusu olduğunda ben bu politik dili izahta çok güçlük çekiyorum, hatta izah edemiyorum. Yani demek ki burada bir çelişki var. Bu çelişkiyi kula verdiğim zaman ha tamam yanlış etmiş olabilir, hata olabilir, kul noktasında kabullenilebilir ancak o kadar toparlayabilmiş diyebilirsin. Hani billurlaştı diyor ya, o kadar billurlaştırabildi diyebilirsin. Ama Allah olduğunda Allah yanılmaz, ilmi sonsuzdur. Bu nasıl böyle çelişki olur? Yahudilere Mekki ayetlerde öyle derken Medeni ayetlerde böyle demesi nasıl aynı kitap içerisinde kabullenilebilir? Bu bir çelişki değil midir falan. Dil ve üslup değişimini nasıl içimize sindireceğiz? Manasını anlıyorum ben bunu. Kur'an'a uzaktan bakınca hiçbir sorun yok gibi görünüyor ama satır aralarına daldığınızda işin içinden pek çıkılmıyor. Bu yüzden de eski ezberler ister istemez bozulabiliyor. Buna eski ezberlerin bozulması değil de dilinin altındaki baklayı çıkarmada diyebiliriz. Ama çıkarması da güzel oldu bu. Öztürk'ün dilin altındaki baklayı çıkarmasıdır.
Profesör Doktor Mustafa Öztürk sözlerinin en sonunda ilahi kelimetullah kavramının meşruiyetini de reddediyor ve böyle bir kavram kabul edilecekse Haçlı seferlerin de buna dahil edilmesi gerektiğini öne sürüyor. Fakihler ve müfessirler söz konusu ayetleri tamimci yaklaşımla yorumladılar ve bu yorumdan hareketle ilahi kelimetullah diye bilinen bir kutsal savaş doktrini ortaya koydular. Ben bir Müslüman olarak bu doktrinin meşru olduğunu kabul etmiyorum. Dolayısıyla Viyana kuşatmasının hiçbir ulvi boyut taşıdığına inanmıyorum. Şayet ilahi kelimetullah adına savaşmak söz konusuysa Hristiyanlarla empati kurulup Haçlı seferlerinin de fethi olarak tanımlanması gerekir diye düşünüyorum. Yani sahabeler, Hazreti Ömer, Ebu Bekir zamanındaki o büyük fetihler, Hazreti Osman zamanındaki büyük fetihler, Hazreti Halid bin Velid'in kahramanlıkları, Osmanlı'nın fetihleri falan, bunlar hep boş işlerdi gibi anlıyorum bu cümlesinden. İslam kaynaklarında, geleneğinde ve günümüzde cihat sayfaları burada.